Evet, bu arada Nevzat Bey, Başbakan Ahmet Davutoğlu hafta sonu maden ocaklarında yaşanan usulsüzlüklerin daha rahat açığa çıkması için bir ihbar hattı oluşturulacağını açıkladı. Öncelikle bu gelişmeyi nasıl değerlendiriyorsunuz ve ne kadar işe yarayacak sizce?
Ben çok değerli ve önemli olduğuna inanıyorum. Bugün birkaç haftadır biz Ermenek vakasıyla yaşıyoruz. Hele o bir teyzenin bir ibaresi vardı ki hepimizin tüylerini diken diken etmiştir. Benim oğlum yüzme bilmez ki. Bu toprağın evlatları. Yani şeye baktığımız zaman, Karaman, Ermenek'e baktığımızda ben Türkiye'nin bütün illerini dolaştım. O bölgede çalışan insanların iki tane alternatifi var. Ya göç edecekler, büyük şehirlere intikal edecekler ya da madenlerde kendilerine sunulan imkanlar neyse bu imkanlarla çalışacaklar.
Evet.
Tabii Türkiye 24,5 milyon çalışanının olduğu bir ülke ve biz madenlerimizde yaklaşık 110 bin kişi çalıştırıyoruz. Madenlerde 110 bin kişi çalışıyor. Burada kayıt dışı oranları da çok yüksek. %40'lara varan kayıt dışılık söz konusu. İşçimiz korkudan işten olurum düşüncesiyle veya şimdi basında duyduğumuz bir sürü maden ocağı sahiplerinin bir kartel oluşturması gibi korkulardan dolayı haklarını savunmakta zorlanabiliyorlar. Ama bir telefon hattı olursa Alo 170 gibi, Alo Maden hattı veya Alo İnşaat hattı gibi tanımlaması yapılabilir. Buraya rahatlıkla şikayetlerini yapar ve bu şikayetler de takip edilir ise işçimizin hakları korunmuş ve onlarla ilgili yapılması gereken yasal düzenlemeler zamanında yapılmış olur.
Evet.